Evet dostlar, 13 Şubat 2024 seans açıldıktan hemen sonra Hidropar Hareket Kontrol Teknoloji Merkezi Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi geldi arkadaşlar. Habere baktığımız zaman özet bilgi, yeni sipariş bilgisi olarak karşımıza çıkıyor. Peki baktığımız zaman neler gözüküyor arkadaşlar? Şöyle kontrol ettiğimiz zaman iş ilişkisinin başlama tarihi 13 Şubat 2024, iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi olumlu olarak karşımıza çıktı diye bakalım. Peki ne diyor? Firmamız ülkemizin önde gelen savunma sanayi firmalarından biriyle önemli bir denizcilik sistemi yerleştirmesine yönelik 2,5 milyon avro arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak ne kadar yapıyor biliyor musunuz? 75 milyon liranın üzerine 80-90 milyon lira yapıyor. Muhammen bedel üzerinden prensipte anlaşmaya varmış olup ilk prototipin geliştirmesine yönelik toplam bedeli 860 bin avro tutarında ilk sipariş sözleşmesi imzalanmıştır. İlgili prototip geliştirme çalışmalarını bu yıl başlayarak 2025 yılı sonuna tamamlanması planlanmaktadır. Sonuç olarak da kamuoyu ve yatırımcıların bilgisine sunarız diye özet bilgi geçirmiş arkadaşlar. Şirket için gayet olumlu ve yüksek miktarlı bir iş anlaşması diye söyleyebiliriz. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.